Şimdi soru cevap kısmını açabiliriz. Evet, mikrofon hazır. Evet, Tarık Hocama.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Ben galiba Sevda'ya soracaktım sorumu ama Ayhan'ın anlattıklarından sonra soruyu Ayhan'a yöneltsem daha iyi olacak diye düşündüm. Bu tam 90'lar, 2000'lerde Türkiye'de bir şeyler oldu. Her şeyi konuşmaya başladık. Yani gerçekten o sırada işte biz toplumu yeniden baya baya düşünmeye başladık. Burada tam şeyi soruyorum. Aslında belki Sevda da tabii o konuda yayınlar bakımından öyle bir hakka bakabilir mi? Bu konuda ne diyebilirsiniz diye sormak istiyorum. Yani Ermeniler Ermeni soykırımından bahsetmeye başladılar. Çerkesler o zaman soykırım falan demiyordu. Kürtler zaten jandarmadan, askerden, polisten dayak yiyorlardı. Bir kimlik mücadelesi veriyorlardı. Çerkeslerin bu konuda herhangi bir söyledikleri bir şey yoktu. Vatandaş Türkçe konuş meselesini Kürtler hatırlatırdı bize. Çerkesler bunu ancak kendi aralarında konuşuyorlardı. Şimdi dolayısıyla bu toplum muhtemelen birbirlerinden çok şey öğrendi. Herkes birbirlerinden bir şeyler öğrendi. Yani hele tabii Çerkesler için belki iş daha kolay. Yani nasıl Rusya'da yapıldığı için soykırım daha kolay konuşursunuz. Ama o güne kadar konuşulmayan bir mesele Ermeniler sayesinde Çerkesler için de konuşulmaya başladı. Dolayısıyla bütün bu Ermeniler, Kürtler, Aleviler, işte Çerkesler, bütün bu farklı gruplar arasındaki kavramlar, mücadele biçimleri, talepler konusundaki bir etkileşim hakkında ne dersiniz, ne diyorsunuz diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda işte Ayhan'ın o popülizme bağlaması da acaba popülizmin kendisi de tam da buradan gelmiyor mu? Çünkü başka birilerinin bir şeyler konuşuyor olması, benim başıma bu geldi, bu geldi, bak benim de dilim bu, şu dediğiniz zaman muhtemelen toplum o merkez kaç ve merkez toplar diyeyim dinamikleri arasında birilerini çok korkuttu bu dinamik. Ve bütün dünyada aslında böyle bir şey oldu. Dolayısıyla tabii bir üslup falan meselesi var ama modernliğin varmış olduğu yerde yaratmış olduğu bütün o çeşitlilik, modern ulus devletin patlaması aslında belki de. Yani bizim 90'larda yaşadığımız buydu. O yüzden işte İslamcılık da, başörtüsü de her şey konuşulur oldu. Bütün ama olup bitenler tam da korkunun, dolayısıyla popülizme kaçmanın, oraya doğru kaçmaya sebep olan korkunun da belki tezahürleri oralardan çıktı diyebilir miyiz diye bir yarı yorum, yarı soru gibi oldu.
Teşekkürler. Soruları toplayalım. Oraya bir cevap verelim. Evet. Kendinizi de tanıtırsanız.
Ümit Duman, konuşmacılara teşekkür ederim tekrar. Şimdi konuşmacıların konuşmalarına pek karışmak adetim değil ama sürgünle ilgili 1800'lü yıllarda Çerkezlerin sürgünüyle ilgili konuşurken şunu hatırladım. 1800'lü yıllar başları ve ortaları, daha sonraları hatırlarsanız dünyada birçok sürgün yaşandı. İşte Amerika'ya gittiler, işte Avustralya'ya gittiler. Hatta kıta Avrupa'sından da birçok insan sürüldü. Bunların da gerekçeleri işte Çerkez sürgününde işte modernite, biz ehlileştiriyoruz, onları modern kılıyoruz şeklinde mazeretleri vardı. Bu mazeretler nedense bütün sürgünlerde kullanıldı. Bunu ben bir ekleme gereği duydum. Bir de sormak istiyorum. Geleceği kurmakla ilgili tartıştık hocam. Burada siz çalışma, yani dışarıdaki gelişmelerle içerideki dinamikleri değerlendirerek geleceği kurmamız konusunu biraz tartışır mısınız diye. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ümit. Ebru sülalesindeyim. Ben ilk 9'dan beri bir şey sorsam diyorum. Ama soruyu bulamıyordum. Ayhan Hoca'da buldum. Çünkü ilkinde Ferhat Kentel, öbür akademisyen, öbür hocamız konuşurken şeyi soracaktım. Ya bu Türk akademisyenler anladıkları Çerkez'i anlatıyorlar. Buradan bir şey yakalar mıyım dedim. Dedim ki ben buradan soru çıkaramam. Katkı olacak, olmasın. Gençlikte dedim ya ben 2000'lerin genci benim. Benim hiç kimse yok benim kuşağım şu an. Ben buradayım. Yok dedim, buradan da katkı çıkar, soru çıkmayacak. Sonra Sevda Hoca da sınıfsal bir şey. Ha dedim, ben sınıfsal kesin ben buradan yürürüm dedim. Onu da vazgeçtim. İşte Mehmet Hoca dedi ki Çerkez Dili Kültürü, ben ilk mezunuyum Çerkez Dili Edebiyatı'nın Rusya'daki. Dedim orada o da olmadı. Sağ popülizm çok güzel oldu ama şunu merak ediyorum. Hepsi sorudur hocam.
20 yıldır Türkiye'de iktidar olan AKP hakkında bütün Hollanda'dan başlayıp Avrupa'yı saydınız da Türkiye'yi Avrupa'dan mı saymadınız? Yoksa unuttunuz mu AKP'yi ya da sağ popülist mi değil? 2. Rusya'daki siyasi partiyi de sağ popülist değerlendirebilir miyiz? Onlar da 20 yıldır iktidarda ve dediğiniz her örüntüye onlar da uyuyor. 3. Bizim yaptığımız Birleşik Kafkasya, buradan Kafkasya'yı birleştirenler, Çerkesyacılar, 3 Cumhuriyeti birleştiriyoruz yarın diyenler de sağ popülist sayılır mı? Teşekkürler.
Teşekkürler. Başka göremiyorum. Evet, bir soru daha burada.
Mehmet Hoca'nın söylediği bir şey var. Aynısını Hrant da söylüyordu. Etnisite bir travmadır diyordu. Ayhan Hoca'ya bu bağlamda soracağım. Etnisite bir travma hakikaten. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü hepimiz o halletmeye çalıştığımız, yıllardır halletmeye çalıştığımız travmalarla uğraşıp duruyoruz. Bunun yanı sıra hocam, biz ki ulus devleti aşmayı düşünen, biz ki dünyanın bütün işçilerini birleştirmeyi düşünen, biz ki evrensel dünya kültürlerine inanan insanlar, bir çelişkiyi mi kendi içimizde yaşıyoruz? Kendi belki dışarıdan diye kendinizi tarif ettiğiniz için size soruyorum. Bu size Çerkeslerin, Çerkes aydınlarının ya da hayata biraz soldan, biraz evrensel bakan Çerkes aydınlarının bu çabaları, etnik çabaları nasıl tarif edersiniz? Onu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben bir de sorum var. Mikrofon da hazır yanımdayken diye. Sevda Hocam, bir eksikten söz ettiniz ya, nasıl bir kimlik politikası, ardından da işte demokrasi mücadelesi için de ittifaklar aslında bir takım şeyleri işaret ediyor ama söyleyeceğiniz şeyler vardır diye düşünüyorum. Nasıl bir kimlik politikası, demokrasi mücadelesi için de nasıl bir ittifak? Dönüp Mehmet Hoca'ya da bir sorum var. Örgütlülükten ve kurumsallaşmadan bahsettiniz ve anayasal güvenceden bahsettiniz. O şimdi bir yığın kurum var ya, üzerine alınan kurumlar da olabilir. Acaba <laughs> nasıl bir örgütlülük, nasıl bir kurumsallaşmaydı ifade etmeye çalıştığınız? Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler. Epey dolu dolu sorular geldi. Şimdi nasıl bu sefer bu sona
Ben sondan başlayalım.
sondan başlayalım. Peki.
Olumlu ayrımcılık, olumlu ayrımcılık istiyorum.
Evet. Tabii. Evet.
<laughs> Bana soru gelmedi diye sevinirken son anda Yaşar'ın sorusu geldi. <laughs> Şimdi soru, yani aslında hancı meselenin demokrasi meselesi olduğunu düşünüyorum. Yani belki 10 sene önce konuşsak başka türlü konuşabilirdik ama öyle olunca da hani kültür, yani kültür dernekçiliği dışında pozitif, olumlu, demokratik talepler üzerinden giden bir şey olması gerekir diye düşünüyorum. Ama bunu yaparken de Eylem'in çalışmasına gönderme yapacağım. Eylem nerede? Eylem Akdeniz. Kaçtı Eylem? <laughs> Eylem şöyle bir şey söylüyor. Yani derneklerin mesela rolünün hala çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir şey söylüyor. Dernekler kadınlar için de erkekler için de aslında öğrenmenin, sınırsız öğrenmenin, katmanlı öğrenmenin, çok farklı farklı şeyleri öğrenmenin bir mecrası. Ama o kendi içinde hapsolmuşlukları içerisinde ya da sadece etnik, kültürel politikalar yürütüyor olmaları neticesinde şu oluyor mesela. Diyelim ki çevreci harekette, kadın hareketinde ya da yani demokratik mücadele çok küçük küçük alanlarda, aile içindeki iktidar ilişkisinden başlayarak toplumun tümüne yayılmış küçük iktidar ilişkileri içerisinde de verilecek bir mücadele olduğuna göre o alanları ihmal eden bir tavır görüyorum ben dernekçilikte. Yani burada hazır bir dernek başkanı, KAPEDİ başkanı adayı da varken şunu söylemek isterim. Derneklerin bu anlamda politik olarak çok genişlemesi, politikayı çok geniş tanımlaması gerekiyor. Ve içine çevreci Çerkezleri, mesela ben biliyorum derneklerin dışında duruyorlar. Yani feminist Çerkezler, onlar da derneklerin dışında duruyorlar. Gençler zaten başka bir politika yapma biçimine alıştık konusunda çok da aktif olarak mücadele ettikleri halde dışarıda tutuyorlar. Yani şöyle söyleyeyim özetle, derneklerin çok önemli bir birim olduğunu düşünüyorum ama yaptıkları siyasetin alanının genişlemesini ve etnik politik, etnopolitik ya da başka bir kavram, daha iyi bir kavram da olabilir, onu genişleten bir dernekçilik olması gerektiğini düşünüyorum. Bir de şu var tabii ama hala daha Ulaş'ın çalışmasının bende yaratmış olduğu tırnak içinde biraz da hayal kırıklığı diyeceğim. Neden? Aydın yalnızlığını hissettirdi bana. Çünkü oradaki kadınlar, orada konuşan kadınların, orada konuşan erkeklerin o kadar farklı bir meselesi var ki bizden. Yani bunun için sınıfsal analiz yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani sınıf perspektifini bırakarak Türkiye'de demokrasiyi tartışamayız ama o konuda elimizde veri yok. Yani siyasal davranışlarını Çerkezlerin ne belirliyor?
Yani bağımsız Çerkez adaylar Kayseri'de kazanamadı. Belli ki etnopolitikten gitmiyorlar yani. Orada ama sınıfsal boyutu nedir bunun? Kimler, hangi sınıftan gelenler? Bunu bir değişken olarak hesaplanması, işin içerisine katılması gerekiyor. Ve oradaki fotoğraf üzerinden bir şeyler konuşabiliriz diye düşünüyorum. Yani hani bu ilk söylediğim en kolay kısmıydı dernekler üzerine kurulabilecek siyaset konusunda, ama ikinci kısmı zor. Çünkü o kesimi hala tanımıyoruz. Yani çoğunluk metropollerde yaşıyor diye varsaysak bile metropollerin çevresinde yaşayanların, yani Çerkez kadını olarak ben beyaz bir Çerkez kadınıyım, yani eğitim olarak, şu olarak, bu olarak, ama hani sınıfsal olarak, eğitim düzeyi olarak bambaşka Çerkez kadınları var. Onlar dernekler, onlar için ikinci bir ev yerine geçse bile çoğu için öyle ve bu ikinci ev yerine geçtiğinde onlara hatta ulus arası ötesi, bunu Metin Uçar söylüyor, ben söylemiyorum, ulus ötesi bir vatandaşlaşma şeyi açtığına göre ufkunu açıyor. Yani Kafkasya'ya gidiyor mesela falan. Yani ev kadınıyken Kafkasya'da bulabiliyor kendisini. Bu çok önemli kadınlar için de, yani bütün oradaki ikinci statülerine rağmen çok önemli bir şey. Hala derneklerin rolünün bu anlamda çok önemli olduğunu şunu vurguluyorum. Ama bilmediğimiz bir dünya da var. O dünyada politika nasıl, hangi politika onlara erişir, hangi politikayla bir şeyler yapılabilir? Doğrusu ben işte defalarca okuduğumda Ulaş'ın verilerini her o derin görüşmelerdeki şeylere bambaşka bir dünyanın hani hakikaten yaşandığını ve o dünyayı o kadar bilmediğimizi fark ettim. Çerkezlik o kadar başka şeylerle eklemlenmiş olarak karşımıza çıkıyor ki biz burada hangi siyasetten konuşursak konuşalım, o sadece gene bizim konuştuğumuz bir şey olarak kalacak. Yani bilmediğimiz ve erişilmesi gereken başka bir şey var. Burada da şey demiyorum, yani bir toplum mühendisliğinden, yeni bir toplum mühendisliğinden söz etmiyorum. Gidelim, aşılayalım falan demiyorum. Onun yaşadığı gerçeklik bu yani. Ama o gerçekliği ben o kadar bilmiyorum. En azından ben bilmiyorum yani. Bilmiyorum, cevap oldu mu? En azından birinci söylediklerimin birinci kısmı itibariyle olmuş olabilir. Dernekler.
<clears throat> Pardon, affedersiniz. Yaşar'ın sorusu galiba. Nasıl bir örgütlenme? Yani kapsayıcı bir örgütlenme en başta. Yani nasıl yaparızı dediğim gibi aslında Ayhan Hoca'nın vurgusu gibi birbirimizi dinleyerek ve konuşarak aslında. Ya bu Çerkezlerin işte biraz şey olsa da vurgusunu yapmak zorundayım, şölen bulsanız da. Ya binlerce yıllık geleneği, ya ortak akıl, mülafe, bir arada karar verme, katılım, bu süreç bir gelenek olarak var yani, bir kaseler toplaması geleneği anlamında. Bu çağda niye olmasın? Yani gençlerin, kadınların, bütün toplumsal kesimlerin, cinsiyet, sınıf, grup, çevre anlamında o ortak katılımda aşağıdan yukarı ve konuşarak, çağınlayarak, umut ederek, hedef koyarak, güçlerini birleştirerek, işbirliği yaparak gibi olmalı bu örgütlenme diye düşünüyorum. Yani elimizde böyle mucizevi şeyler yaratacak ne güç var ne de araçlar var aslında düşündüğümüzde. Çünkü Sevda Hoca alınmasın. Yani ben Çerkez kadınının konumunu sadece Çerkezlik boyutuyla yüklendiği roller açısından da görmüyorum. Yani kadınlar bütün dünyada egemen erkek kültürünün, ideolojisinin, inancının, siyasal tutumunun etkisindeler. Yani biz erkekler kazanımlarımızı kolay kolay vermiyoruz. <laughs> Yani bununla tamamlayayım. Ya o zaman mücadeleye dahil olacaklar. Yani varlıklarıyla kazanım elde etmek için içinde olacaklar. Ve işte nasıl bir örgütlükte onların varlığı da zorunlu olacak aslında düşünürsek. O birlikte mücadele ya da örgütlülük süreçlerinde. Teşekkür.
Birkaç tane soru aslında birbirini tamamlar nitelikte olduğu için böyle topluca yanıt vermeye çalışacağım. Ferhat ile başlayarak, yani ben şöyle bir benzetme yapmaya çalışayım. 80'li yılların işte darbenin ardından hepimiz evlerimize çekilmek zorunda kaldık. Kimisi kendi kültürel adacığına, kimisi kendi etnik adacığına, kimisi kendi dini adacığına, kimisi kendi küçük toplumsal adacığına, cemaatine çekildi. 90'lı yıllarda yaşanmaya başlanan küreselleşmeyle birlikte Türkiye'nin küresel ağlara Eklemlenmesiyle birlikte yavaş yavaş evlerimizden çıkmaya başladık. 2000'li yıllarda da demokratikleşme, Avrupa Birliği entegrasyonu vesaire derken birbirimizle konuşmaya başladık ve konuştukça da konuşmanın bize iyi geldiğini fark ettik ve bunu öğrendik ve bunu dağarcığımıza ekledik. Dolayısıyla aslında orada duruyor. Biz Türkiye toplumunun ben hala konuşmaktan bize zarar gelmeyeceği şeklindeki bir bilgiye sahip olduğunu, yeri ve zamanı geldiğinde o bilgiyi yeniden kullanacağını düşünüyorum. Ama bugün o gün değil gibi herhalde. Yani 2020'lerin yılı işte benim bu biraz önce anlatmaya çalıştığım popülist çağ zamanları çok da ona müsaade etmiyor. Çünkü iktidarlar kutuplaşmayı kullanarak, krizleri kullanarak, skandalları kullanarak veya skandal yoksa da kriz yoksa da krizleri yaratarak toplumları en azından iki parçaya ayırarak %51'in onlara verdiği meşruiyetle birlikte iktidarlarını Foucault'un ifade ettiği gibi kendilerince başarılı bir şekilde yeniden inşa etmeye devam ediyorlar. Bireyler olarak biz aslında burada birbirimizden çok da farklı değiliz. Yani köyde yaşayan bir insanla işte şehirde yaşayan insan ya da sağ popülist partiye oy veren bir insanla radikal bir insan veya kozmopolitan bir insan arasında bence antropolojik açıdan bakıldığında çok da bir farkı yok. Çünkü hepimiz aslında küreselleşmenin, modernleşmenin günümüzdeki yakıcı, yıkıcı etkilerine karşı yanıtlar bulmaya çalışıyoruz kendimizce, anlamlar bulmaya çalışıyoruz kendimizce. Bunu yaparken de dağarcığımızda, repertuarımızda ne varsa onu kullanıyoruz. Kültürel sermayemiz el verdiği ölçüde kozmopolitan bir kimliğe sahip isek, tarihselci bir yaklaşımla ya aslında bu da zamanında da böyleydi, dolayısıyla bu böyle devam eder ama bir süre sonra kendi yolunu bulur şeklinde bir takım çözümlemeler yapıyoruz ama dünya toplumunun çoğunluğundan, %90'ından, %95'inden bunu beklemek çok da fazla mümkün olmuyor. Çoğunluklara baktığımız zaman ise onlar da yine kendi bohçalarında, kendi repertuarlarında ne varsa onu kullanıyorlar. Onlar o kadar mobil değiller. Sembolik olarak belki akıllı telefonları vardır ama fiziki olarak mobil değiller. O kadar eğitimli olmayabilirler. Bohçalarında o kadar sermayeleri olmayabilir. Diplomaları, sertifikaları olmayabilir. Ama bir şekilde bu olup bitene karşılık vermeleri gerekir. İşte orada onların sahip olduklarını düşündükleri ve kimsenin onlardan söküp alamayacağını düşündükleri bir takım değerlere, bir takım kimliklere, kültürel, etnik, dinsel kimliklere daha fazla sahiplenerek, daha fazla kendi içlerine kapanarak, daha fazla kendi cemaatlerini Sıklaştırarak yanıt vermeye çalışıyorlar. O yüzden ben Michel de Certeau'nun veya Zygmunt Baumann'ın kullandığı bir takım terminolojiyi kullanarak popülizmi aslında modern zamanlarda bir cemaat arayışı olarak resmetmeye çalıştım. Modern bir cemaat arayışı olarak. Enteresandır mesela sağ popülist gruplara baktığımız zaman Avrupa özelinde çok fazla dindar insanların olmadığını görürsünüz sağ popülist partilere oy veren insanların. Amerika örneği biraz farklıdır ama Avrupa özelinde daha ateist, daha seküler, daha agnostik insanların işçi sınıfı kökenli, son dönemde orta sınıf da dahil olmak üzere geçmişte tarımsal üretimden emeğin geçimini kazanan insanların çocuklarının daha çok sağ popülizme doğru yöneldiklerini görüyoruz. Dolayısıyla sorunlar aynı. O sorunlara yanıt verirken kullandığımız işte tool'lar, araçlar, repertuarımızdaki şey neyse orada farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Geleceği kurma konusundaki soru da aslında yine bununla bağlantılı. Bu açmazdan, bu kutuplaşmanın, parçalanmanın, çözülmenin, işte konuşamamanın ya da kendi fanuslar içerisinde, yankı odalar içerisinde sosyal medya veya internet üzerinden konuştuğunu sanan insanların çoğunlukta olduğu bir düzlemde ne yapabiliriz sorusunun yanıtını ben de kendimce bulmaya çalışıyorum ama bulabildiğim şey oldukça Levinasçı bir perspektif. Yine benim geçmişten bildiğim ama yeniden olup biteni değerlendirirken dağarcığımdan çekip çıkardığım ve uygulamaya çalıştığım şeylerden bir tanesi konuşmak ve dinlemek ve yüz yüze gelmek. Yüz yüze geldiğimiz zaman, yüz yüze baktığımız zaman fiziki anlamda ama yani hiçbir medyasyon, hiçbir aracı olmaksızın yüz yüze geldiğimiz, yüz yüze baktığımız zaman, hani deriz ya yüz yüze bakıyoruz. Yüz yüze baktığımız zaman bizim birbirimize zarar verme imkanımız yoktur. Vermeyiz. Çünkü yüz kimince kutsaldır, kimince değerlidir, kimince başka bir şeydir. Kimse yüz yüze iken birbirine zarar vermiyor. İşte isimlerimizi öğreniyoruz, hikayelerimizi anlatıyoruz. Dolayısıyla çözüm herhalde şöyle bir şey olabilir. İşte spaces of encounter dediğimiz, yani bizim yeniden karşılaşma alanlarını yaratmaya ihtiyacımız var. Yani konferanslarda, workshoplarda, işte kültür derneklerinde, Çerkez derneklerinde, Abhaz derneklerinde biraz da pandemi pek çok şeyi aslında alışkanlığımızı yerle bir etti. Bizim yeniden zorlayarak bir araya gelmenin, yüz yüze bakmanın yollarını üretmemiz gerekiyor. O yüzden burada yüz yüze olma etiğinin Günümüze karşı sorumluluk anlamında çok belirleyici olacağı kanaatindeyim. Sağ popülizm konusu şu andaki mevcut araştırmamda benim Türkiye yok. Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda var ama bir önceki araştırmamda özellikle popülizm üzerine yaptığım araştırmada Türkiye de onlardan bir tanesiydi. AK Parti iktidarı, Türkiye'deki AK Parti iktidarı literatüre baktığın zaman sağ popülizm örneklerinin başında gelir. Dolayısıyla hani biraz önce bu stilden falan bahsettim ya, popülist stilden bahsettim ya, tabii ki orada da aynı şeyleri AK Parti liderliği için söylemek mümkündür. O stil inşa edilirken işte hatırlayalım zamanında sadece Cumhurbaşkanı için değil, o siyasal parti içerisindeki pek çok siyasetçinin zaman zaman kullandığı söylemleri hatırlayalım. Yani işte köylüye ananı da al git diyen bir takım siyasetçilerin olduğu, yine küfürlü, rahat konuşan siyasetçilerin olduğu zamanları hatırlayalım. Zaman zaman da Ecevit ile karşılaştırılırdı. Yani Ecevit'ten öyle bir şey asla ve asla duymazsınız, duyamazsınız. Yani dolayısıyla bu siyasal stil meselesi dünyanın pek çok yerinde hakim. Tabii ki Putin yine klasik sağ popülist liderlerden bir tanesidir. Bunların örnekleri çoğaltılabilir. Ama şu andaki mevcut düzlemde işte bir takım söylemleri kullanarak Çerkez dünyasını bir araya getirmek vesaire gibi onu çalışmadım bu çalışmalarımda ama zorlarsanız evet o grubu da popülist bir stil kullanıyor olarak değerlendirmek mümkün olabilir sanıyorum. Geleceği kurmak konusunda onu biraz önce konuştuk. Etnisite travma mıdır? Yani ben kendi Çerkez çalışmamda da yoğunluklu olarak referans verdiğim Fredrik Barth, antropolog, etnisitenin aslında bildiğimiz gibi böyle atadan dededen kalma, işte gelme bir şey olmadığını, etnisitenin aslında bir kurgu olduğunu, bir anlatı olduğunu, coğrafyayla, siyasetle, çoğunluk toplumu ile, devlet ile olan ilişkilerin sonucunda ortaya çıkan bir şey olduğunu anlatır bize. Dikkat edin, işte azınlık olarak nitelendirdiğimiz gruplarda etnisite önemlidir, din önemlidir, kültürel kimlik önemlidir, kimlik önemlidir ama çoğunluğu elinde bulunduranlarda, iktidarı elinde bulunduran sınıflarda, toplumsal gruplarda, maddi gücü elinde bulunduran, sermaye elinde bulunduran gruplarda pek de fazla etnisiteden, işte dinden vesaire de çok da fazla bahsedilmez. Bu da bizi Renato Rosaldo diye benim yine çok severek okuduğum Amerikalı bir antropolog vardır. Onun söylediğine götürüyor. Maddi iktidar ile kültürel söylem arasında bir karşıtlık vardır. Maddi iktidarı olanların kültürel söylem kullanmaya ihtiyacı yoktur. Maddi gücü olmayanların, siyasal gücü olmayanların, arada kalmış olanların, dışlanmış olanların, mağdur olanların kültürel söylemden başka, etnik söylemden başka, yeri geldiğinde dinsel söylemden başka kullanacakları pek de fazla bir şey olmadığını bize hatırlatır. Dolayısıyla sorunuzun cevabı herhalde her bir bağlamda farklı olarak değerlendirilebilir. Ama sorunuzdaki içeriği çok iyi anladığımı Türkiye örneğine bakarak görebiliyorum, anlayabiliyorum. Hrant'ın da onu söylerken ne ifade ettiğini çok iyi biliyorum, arkadaşımızdı, anlayabiliyorum. Ama bilimsel olarak, antropolojik olarak bakıldığında etnisitenin aslında köklerle, özle vesaire çok da alakalı olmadığını, etnisitenin çok bağlamla, coğrafyayla, kimle iletişime girdiğinizle karşınızdaki sizi tanıyor ise, farklılığınıza saygı duyuyor ise, sizi kabul ediyor ise o zaman sizin orada etnik kimliğinize vurgu yapmanız gerekmiyor. Yapmıyorsunuz. Ne zaman ki dışlanıyorsunuz, ötekileniyorsunuz, kendinizi uzakta hissetmeye başlıyorsunuz. O zaman dışlanmanıza neden olan kimlik neyse, etnik, kültürel, dinsel, ona sahip çıkıp onu daha da fazla sosyalleştirmeye doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla bunun cevabı demokrasi olsa bunlara ihtiyacımız pek de fazla olmayacak. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Epey tartışmalı ve kafamızda çokça aslında söyleyecek şey bırakan bir oturum oldu. Ama son bir oturumumuz daha var nasıl olsa. Orada devam ederiz. Şimdi bir çay kahve molası verdik. İkramlarımıza hemen ulaşabilirsiniz.